Uzun zamandır video atmamın sebebine bu videoda değinmiyorum. Yakın zamanda gelecek olan vlogda zaten onu söylüyorum. Şimdi konumuza gelelim. Konumuz Emirhan Kurioğlu. Kendisi basit editlerle basit videolar yapıyor ve dolardan ve Dogecoin'den daha hızlı artıyor. Kanalında ise Türkiye Soccer, PES, Dream League Soccer gibi futbol oyunları yanında basit korku oyunları da çekiyor. Peki ben Emirhan Kurioğlu hakkında ne düşünüyorum? Kendisinin videoları gerçekten samimi geliyor. Editleri az da olsa izletebiliyor çünkü çocuk sıkmıyor. Sıkmama konusunda gerçekten iyi. Ama şunu söyleyeyim. Ben Emirhan'ın küfür etmesini desteklemiyorum. Yani böyle düşünecekler olabilir ama genel olarak samimi geliyor Emirhan bana. Samimiyetini ettiği küfürlerden dolayı söylemiyorum. Videolarındaki ufak hataları kesmek yerine şakalaştırmasından, ayrıca gerçekten imkanı olmasa da emek vermesinden dolayı söylüyorum. Aynı şey Tolunay Ören için de geçerli. İmkan kısmı değil ama. Gelelim yeniden Emirhan'a. Editleri fazla olan profesyonel olarak geçen kanallardan daha iyi videolar hazırlıyor ve zamanımı daha keyifli geçirmemi sağlıyor. İndirimden 1 kilogram aldığım mısır gevreğini yerken izlediğim kanallar arasında yer alıyor. Emirhan'ı eleştirmem bitti. Şimdi sırada şu var. Tastiyaro'nun düşüncesine saygı duyuyorum ama şöyle bir eksiği var. Sanırım Emirhan'ı tam olarak izlememiş. Çünkü Emirhan'ın duygu sömürüsü yapmış demiş ama Emirhan'ın para kazanması kapalı. Onun yaptığı duygu sömürüsü ona bir şey kazandırmıyor. Onun kazandırdığı tek şey abone. Ayrıca Emirhan'ın gerçekten durumu yok ve gerçekten mizahı değişik. Yani o kanallar yerine Emirhan hak ediyor ünlü olmayı. Şunu yeniden söylüyorum. Emirhan'ın küfür etmesini desteklemiyorum. Basit hataları kesmek yerine mizah çevirmesi beni eğlendiriyor. Teşekkürler.